Zor taşıyor. Ablamın telefonundan bakayım. Aa, saat gece 2 daha. Ay, telefon çalıyor bu saatte. Abla. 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 Ay, ne oldu ya bu saatte? Abla, telefonun çalıyor. Ay, bu saatte kim arıyor ya? Alo. Bu saatte niye aradın ki şimdi sen beni? Saat gecenin ikisi yani. Neyse, iyi geceler, hadi bay bay. Uf. Bu saatte beni dışarıya çıkarıyor, dışarıya çağırıyormuş. Ne bu saatte beni dışarıya... Ay, bu saatte seni dışarıya mı çağırıyor? Evet, ne kadar saçma. Neyse, şunu koyayım. Sen de gel. Ablanı uyandırmayalım, öbür ablanı. Hadi. Hadi sen de uyu. Tamam. Sabah olur. Sabah olmuş. Saat kaç? Ay. Telefonum mu çalıyor? Alo. Alo, evet benim. Daha yeni uyandım ama. Anne, siz zaten tatilde değil misiniz? Beni niye çağırıyorsunuz ki? Ne, havalimanında mısınız? Şaka mı? Anne, bu saatte şaka yapacaksan niye arıyorsun? Gerçek sandım ya.
Üf. Neyse. Hadi bay bay.
Ne oldu?
Anne bu saatte niye arıyorsun? Neyse üstümü değiştireyim ben.
Ne oldu? Mamanız mı bitti? Niye?
Hangisini giysem? Şunu giyeyim. Şöyle. Şunu mu alsam? Yok. Bunu alayım. Üstüme başka bir şey giyeyim. Bu havada mont olmaz.
Hadi alın bakayım ha.
Hı.
Alın bakayım alın.
Neyse şapka giymeyeyim. Ay.
Alın bakayım.
Tamam.
Ha, var kızım kuşların maması. Sen yatağına mı yattın?
Abla. Abla sen mi uyandın? Evet ben uyandım. Bana yemek yapar mısın? Çok açım. Tamam sen koltukta bekle. Hatta sana telefonumu vereyim birazcık izle. Teşekkür ederim. Ne istiyorsun? Makarna var mı? Bakayım. Ay. Makarna kalmamış. Sana tavuk yapayım mı? Tavuk pişireyim mi? Yanına peynir bir de birkaç yumurta. Olur. Tamam. Salatalık ister misin? Yok teşekkürler. Tamam. Şöyle tabağı hazırlayayım. Tamam. Şöyle. Şunları yerleştireyim. Tamam. Tavuk. Olmuş tavuk. Peyniri alayım. Tamam. Hazır mı? Evet, gelebilirsin. Tamam.
Merhaba, biz ayağı.
Ben emziğini odana bırakayım. Ablam da hala uyanmamış. <sighs> Telefonumu bırakayım ya da sen yemeğini ye, ben birazcık telefona bakacağım. Tamam mı abla, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Abla çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Rica ederim, afiyet olsun. Şimdi tabağı yıkayacağım ben. Şöyle koyayım şunu geri. Tavayı da buraya koyayım. Artık ablanı uyandıralım çünkü birazdan dışarıya çıkacağız. Ha, dışarıya mı çıkacağız? Nereye gidiyoruz? Sinemaya gidiyoruz. Oley! Oley! Sinemaya gidiyoruz. Evet, sinemaya gidiyoruz. Ama şimdi ablanı uyandıralım. İstiyorsan sen meyve suyunu birazcık daha iç. Ben de ablanı uyandırayım. İstersen yardım edebilirsin. Eğer uyanmazsa sana yardım ederim abla. Tamam. Eslem. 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 Eslem! Aa! Ne oluyor ya? Ay ne oldu? Dışarıya çıkıyoruz, hazırlan. Ay. Çekim hatası. Sinemaya gideceğiz. Sinema mı? Lan. Neyse devam edelim.
Sena gel. Tamam abla, gidiyor muyuz? Evet, sen bir üstünü giyin. Tamam, giyineyim. Ay, benim kıyafetlerim burada değil ki, burada. Şunu mu giysem? Yok. Abla bıraksana beni. Ay. Neyse. Şunu buradan alayım. Giydim. Abla ben hazırım. Bir de şapkamı alacağım. Tamam al. Hepimiz aynı şapkayı giyelim. Tamam. Ben de giydim. Tamam. Gitmeye hazırız. Dur, emziğimi almadım. Emziğimi nereye koydun abla? Dur ben sana vereyim, orası senin için uzak. Oy. Ha, al. Ha, ben seni taşıyayım mı? Tamam. Hadi gidelim ablası. Geldik. İçeriye bakabilir miyim? Tabii ki. Vay. <gasps> Kayıp kardeşim. Abla. Abla. Ne oldu? Kayıp kardeşimi buldum. Ne? Kayıp kardeşimi buldum. Nerede? Gel bak. Ömer. Ömer? Efendim. Galiba kardeşinizi... Pardon, farklı. <laughs> Galiba kardeşinizi benim dükkanımda unutmuşsunuz. Ben de onunla ilgilendim birazcık.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten onun için çok çok ama çok korkmuştuk. Önemli değil efendim. Ama kardeşinizi bir daha bir yerlerde unutmayın, tamam mı? Tamam, unutmayız, unutmayız. Ay, Ömer'i bulduk, Ömer'i. Efendim, beşiğini unutmayın ama. <laughs> Oy. Efendim biz gösteriyi izlemeye gelmiştik de gösteri bitene kadar biraz daha ilgilenebilir misiniz çocukla? Zaten uyuyor. Tabii ki. Yuppi, teşekkür ederiz. Tamam. Birazcık patlamış mısır ve içecek alalım. Bir de biraz atıştırmalık. Ya senaryo hatası. Ha, işe geç. Efendim çok çok özür dilerim. İşe geç kaldım. Isında. Ay, çok teşekkür ederim. Size ne verebilirim? 3 tane patlamış mısır ve 3 tane içeceklerden. Hangi renk içecek? Ben sarı istiyorum. Ben de mavi istiyorum. Bana en sevdiğim renk kalmadı. O zaman ben de pembe istiyorum hanımefendi. Hemen. Tamam. Ay. Sana ve sana. Patlamış mısırları da veriyorum. Geç kalmayız ya bence. Bence de geç kalmayız zaten. Gösteri saati 20 yani 20 derken yani 8.30'da başlıyor. Daha erken gelmişizdir hatta. Şu an saat 7'yi 7.30, hatta 7.30'u geçiyor. Gidelim hadi. Kanka şansımıza 2 koltuk kalmış. Gel. Kanka patlamış mısır almadık. Bakar mısınız? Patlamış mısır var mı? Maalesef patlamış mısırları gelen son 3 kişi aldı efendim.
Efendim ama isterseniz şurada bir tane patlamış mısır var. Onu size verebilirim ücretsiz bir şekilde. Ama biz iki kişiyiz. Sorun olmaz. İkiniz birlikte yersiniz. Tabii kanka, öyle yeriz. Paylaşırım ben seninle. Ha, gerçekten mi? O zaman alıyoruz efendim. Tamam. Ay, tamam. Teşekkürler. Anne, beni kucağına al. Tamam. Bize yer kalmamış. Şurada oturalım bari. Aa, aslında yer varmış. Gel burada oturalım. Hem de 3 kişilik zaten. Ay, çok heyecanlı. Başladı.
Evet arkadaşlar, bizim gösterimiz bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim. Bundan sonra bir tane daha gösterimiz var. İyi günler. Ve ve ve. Neyse. Gösterin güzeldi, aferin. Teşekkürler. Şş, biraz sessiz olun, bebek uyuyor. Evet, tamam. Benim kıyafetim de buradaymış. Gösteriyi yapan kişi bir tane daha gösteri olduğunu söyledi ama acaba bilete gerek var mı? Eğer bize şimdiden haber vermiş olsaydı yani bilet lazım derdi yani. Bence bedavadan bir tane gösteri yapacaklar ekstradan. Ya öyle mi? Oley! Evet. Ve yerinde dur. Uf, tamam. Aa. Bir dakika lan, bu kurt sesi değildi. <laughs> Adam rezil oldu. Au! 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 Nom nom nom. Nom nom nom. Hmm. Au! Neden?
Neden ki? Bununla ne alakası var? Tamam. Üf, ne alakası? Ya hava yağmurlu olduğu için gidilir mi ya? Oo! Of. Üf üf. İyi rol yapıyordu ama adam. Evet, hadi eve gidelim. Dükkanda kimse kalmadığına göre ben de gidebilirim. Zaten akşam oldu. Gerçi ben 24 saat boyunca çalışıyorum, doğru ya. Ya yine unuttular kardeşlerini. Siz bekleyin, ben yine kardeşimizi unuttum. Siz eve gidin, ben gelirim. Ay ben hatırlamasaydım yine kardeşimizi unutacaktım. Sorun değil. <laughs> Ama bir daha kardeşine sahip, daha doğrusu sahip çıkın. Tamam, sahip çıkarız. Bu arada şapka da yakışmış. Nereden buldun? Yerdeydi vallahi. Teşekkürler ama kafasına birazcık büyük gelmiş ufaklığın. Adını öğrenebilir miyim? Adı Ömer. Teşekkürler baktığınız için. Sorun değil. Yine bekleriz. Görüşürüz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Geldik eve, şimdi bırakabiliriz kardeşimizi. Uyusun çocuk. Çok yorulmuş belli. Evet. Ay. Şu içecekleri de buzdolabına bırakalım. Ya.
Ben şeker yiyeceğim. Kardeşine de bırak, olur mu? Ama o son parçayı da paylaşırız. Saat kaç bakayım? Saat de erkenmiş. Saat 8.30. Pardon, 8.30'u geçmiş. Şşş. Şşş. Artık uyuyalım. Sen uyu, ben uyumayacağım. Tamam. Ben de uyumayacağım. Telefonum çalıyor. Alo. Efendim kanka. Dışarıya mı geleyim? Tamam, gelirim. Hadi görüşürüz. Bye. Ecrin. Ay, Ecrin diyorum. Evet doğru, senin adın Ecrin'di zaten. Benim ismimi mi unuttun sen? Ha, yo. Neyse. Ne söyleyeceksin? Ben dışarıya çıkıyorum, tamam mı? Tamam.
Kanka bu saatte beni niçin çağırdın buraya? Kanka burada havuz varmış. Tamam da nasıl yüzeceğiz? Burada kıyafet yok mu? Bilmem, bir bakalım gel. Burada kıyafet yok mu, mayo falan? Bu ne? Bunlar dans kıyafeti bunlar. Aa, yanlışlıkla çöpe attık. Kaç kaç kaç. Neyse kanka, mecbur mayosuz gireceğiz normal kıyafetle. Hadi cumburlop. Woohoo! Yanlış yer. Woo! Woohoo! Şuna oturayım. Kanka.